Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Logitech sayfasında uygulamayı, yani programı indireceğiz ve tanıtma işlemi yapacağız. Mesela e, mouse'unuz e, U S B alıcısı kayboldu ya da bozuldu. Arkadaştan temin ettiniz ama mouse'un alıcısı şu unifying olması gerekiyor. Bir dakika, netleşirse şu. Şu özellik olacak mesela. Şurada yazıyor unifying. Netleşse biraz. Şu özellik olacak. E, mouse'umuz okumuyor şu an. Hani on konumunda ama hiçbir tepki yok. Mesela şuradan oynattırıyorum. Şuradansa hiçbir tepki yok. Yazılımı indiriyoruz ilk önce. <clears throat> Linkini veririm sizlere YouTube kanalından. Pardon, açıklama kısmında. Şimdi indir kısmını tıklıyorum. Evet. İndirdim. Tıklıyorum. Açıyorum yani uygulamayı. Evet. Yükleme işlemi işte. Bilindik. Finish. Şöyle seçelim. Next diyoruz. Burada işte hangisini seçeceğinizi size söylüyor. Mesela hangisiydi bu? M iki yüz otuz beş. Şurada yazıyor. M iki yüz otuz beş. M iki yüz otuz beş seçiyorum. Next diyorum. Yapmamız gereken işlemleri ilk önce bize söylüyor. Off konumunu alıyorum. Şimdi on konumunu alacağım. On konumunu aldıktan sonra cihaz bulundu dedi işte. Evet, bu mu? Gerçekten bu. Tamam. Ondan sonra finish. Gördünüz. Şu an bu şekilde.